İhtikar. İhtikardan sakınmak. İhtikar ne? Kara borsacılık. Stokçuluk veyahut da kara borsacılık. An Ma'mer ibn Ebi Ma'mer ve kîle ibn Abdullah ibn Nadlete radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men ihtekara ta'amen fehuve khati'un. Ravahu Müslim. Kim yiyecek maddelerini, Müslümanların yiyecek maddelerini ihtikar ederse, stok yapıp stokçuluk yaparsa, kara borsacılık yaparsa o kişi günahkardır diyor Peygamber. Kara borsacı kişi günahkardır ya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من احتكر طعاما أربعين ليلة فقد برئ من الله وبرئ الله منه وأيما أهل عرصة أصبح فيه امرؤا جائعا فقد برئت منهم ذمة الله تبارك وتعالى. Her kim bir yiyecek maddesine kırk gün boyunca kara stokçuluk yaparsa diyor, fakat beri'a minhu, Allahu Teala ondan, o da Allah'tan uzaktır diyor. Allah ondan, o da Allah'tan uzaktır. Ve herhangi bir mahallede işlerinden aç bir kimse olduğu halde tok olarak sabahlarsa Allahu Teala teminat ve güvencesini onlardan alır diyor. Teminat ve güvencesini, sen açsın, toksun, tok olarak sabahlıyorsun ama komşun neyi aç ya. Şimdi işte o mahallede aç varsa sen de tok olarak sabahlamışsan Allahu Teala o mahalleden teminat ve güvencesini alır diyor.